Nerelerdeydin? Ne kadar korktum haberin var.
Çamaşırları yıkamaya gittim. Çok kirlilerdi.
Shivanya, bu ipi neden çıkardın? Bunun önemini biliyorsun değil mi? Ama yine de çıkarıyorsun. Neden?
Ritik, bilerek yapmadım. Ben evi temizlerken kolumdan kayıp çıkmış olmalı herhalde. Bir fikrim var. İpliği tekrar bağla. Bu kez sıkı bağla ki bir daha çıkamasın.
Ne yapıyorsun?
Ritik, bu gömlek başkası gibi kokuyor. Yani demek istediğim çamur kokuyor. Bu yüzden çıkarıyorum. Ne oldu?
Bir şey battı. Au! Bir tane daha. Görünüşe göre bu samanlıkta birden fazla iğne var galiba. Bu yatak işini halletmemiz gerekecek. Rahat uyuyacağımız bir yatak ayarlamalıyız. Sonrasında devam ederiz.
Ritik'ten ayrılmaktan hiç hoşlanmıyorum ama ondan önce yılan kristalini bulmalıyım.
Ne düşünüyorsun?
Yılan kristalini düşünüyorum.
Yılan kristali mi?
Evet Ritik, sanırım yılan kristali mabet koruyucularına rağmen güvende değil. Daha önce Yamini bile yılan kristalini benden çalmayı başarmıştı. Yılan kristalini saklayacak daha güvenli bir yer bulmalıyız. Kimsenin asla aklına gelmeyecek bir yer.
Evet. Haklısın.
Gidelim o zaman. Konağa gideceğiz şimdi.
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.